Şimdi bizim köyde Allah rahmet etsin Adil vardı, Nazim dayının oğlu. O rahatsızlığından dolayı onun ayağını kestiler. Kadıköy Belediyesi ona bir sahilde böyle ufak bir iş yeri verdi. Çakmak bilmem satıyor. O zamanlar jeton vardı telefonlara. Jeton satıyor, bir şeyler yapıyor. Bir gün de yolum düştü. Adil'in yanına uğradım. Öyle konuştuk, hoş beş. Bir baktım bir bayan yanında da bir çocuk bize doğru geliyor. Gördüm, tanıdım. Adil dedim, bunları tanıdım mı la? O da baktı. Vallahi dedi, bu bizim köylü Nazım'la dedi. Annesi değil bu la. Ha, vallahi dedim onlar. Neyse baktım bunlar doğru geldi bizim yanımıza durdu. Dedim vallahi onlar bizi tanımadı Adil dedim herhalde. Yok dedi, tanımadı. Tam yanımıza durdular. Oğlum dedi ya sizden dedi bir adres soracağız dedi. Bize yardımcı olur musun? Nedir dedim abla dedim söyle hele. Biz hiç tanışlık vermiyorum ama. Dedi vergi dairesine gideceğiz de orayı tarif eder misin? Adil dedi vallahi ben dedi buraya yeni geldim. Bu dedi abi dedi buraları iyi biliyor dedi. Bu sana tarif eder. Şimdi dedim ablacığım dedim sana vergi dairesini tarif edeceğim dedim. Dedim yoldan dedim gidersen bulursun. İyi dedi oğlum hele tarif et. Dedim buradan az ileri git dedim. İleriden dedim sola dön. Ardos Caddesi, Azat Caddesi var dedim. Azat Caddesi'nden biraz ileri git. İlk dedim şeyden bir daha sola dön dedim. Oradan dedim Kala Kala sokağı var dedim. Oradan devam et dedim. Az ileriden dedim bir daha sola dön dedim. Orada Hacı Halil durağı var dedim. Hacı Halil durağının dedim hemen yanı başında vergi dairesi. Allah rahmet etsin. Tabii ölmüştür şimdi. Ölmüş, Allah rahmet etsin. Durdu, durdu, durdu. Böyle yüzüme baktı. Ola dedi oğlum dedi. Sen öyle bir yol tarif ettin ki. Aynı dedi bizim köyün yolları. Hayır olsun dedim abla dedim. Teyze dedim sizin köy neresi ki? Sen nerelisin ki? Dedi ben Karslıyım dedi. Dedim Kars'ın dedim hangi köyünden? Vallahi dedi ben aynı o senin tarif ettiğin yollar var ya dedi. Biz oradan dedi Kars'tan dedi aynı yoldan ele doğru dedi Hacı Halil'e gidiyoruz. Dedim hele otur dedim ben seni dedim götüreceğim vergi dairesine. Sen beni tanıdın mı dedim teyze. Yok dedi oğlum ne tanıyayım.
E bunu tanıdın mı? Vallahi dedi onu da tanımadım. Bu. Dedim biz de Hacı Halil'iyiz dedim. Ya oğlum dedi sen öyle bir yol tarif ettin ki aynı dedi. Kim böyle bir tuhaf oldu. Neyse oturdu bir çay may söyledik. Ondan sonra önüne düştüm. Bizim köyün vergi dairesine götürdüm. Şimdi o bittiyse bir yine bizim